Öleceksiniz!
Sen kain misin?
Gerginlik yaratma.
Ablacığım çok güzel çıkma ışın kılıçlarım var, ister misin?
Kimim ben? Komutan Logar! Bir daha söyle. Komutan Logar! Bunları buralarda gördünüz mü? Bu vaziyette mi?
Komutan Logar.
Oo, dünya parası. Nereden buldun bunu anlat.
Durun, durun. Her şeyi anlatacağım.
Sus köpek, cevap verme.
Ne yaptın sen?
Ne bileyim ben, ortam gerilince ben de havayı estirdim yani.
Çıkar gözünü çıkar. Çıkar gözünü.
Ya ne oldu? Sinirlendim biraz, ne oldu?
Komutan Logar! Efendim canım.
Bir cisim yaklaşıyor efendim.
Kimsin sen?
Çık dışarı, çık, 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 çık.
Hareket eden her şeyi vurun. Yakın burayı.
Yakın!